Merhaba çocuklar. Şimdi size karton bardaktan veya plastik bardaktan telefon nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için lazım olan iki tane karton ya da iki tane plastik bardak. Hangisi elinizde varsa onları kullanabilirsiniz. Bir adet ipleri kesmek için makas ve bir adet bardakları delmek için kürdan veya iğne kullanabilirsiniz. Ya da bunların hiçbirisi yoksa makas ucuyla açabilirsiniz. Ve ince, kalın ve ince olmak üzere hangisi varsa bu ipleri de iletişim aracı olarak kullanabiliriz. Önce bardaklara birer tane delik açmakla başlıyoruz. Tam orta kısmında. Bunları kürdanla da yapabilirsiniz. Elinizde imkanlarınız neyse ona göre ayarlayabilirsiniz. Birer tane ufak delikler açıyorum bardakların arka kısmına. Ve buralardan az sonra keseceğim ipleri geçireceğim. İpin boyutu, uzunluğu çok fazla olursa ona göre iletilmesi de daha güç olur. Bu yüzden kısa olması, yani bir odadan bir odayı yapmaktansa 3 metre 4 metrelik uzunluklarda sesi daha iyi alabilirsiniz. Ben biraz daha orta kısımdaki kalın ipi kullanacağım. Bunun daha iyi olacağını düşünüyorum. İnce ip biraz daha sesi az gönderebilir. Bu yüzden orta düzeydeki ipi kullanabilirsiniz. Bu şekilde kalınlıkta. Bir tanesini bardağın dış kısmından iç kısmına doğru delikten geçiriyoruz. Ve iç kısmında bir düğüm atıyoruz. Bir düğüm atıyoruz. Ve bu şekilde çekiyoruz. İkinci ucunu da diğer bardağımızın iç kısmına yapacağız. İkinci ipimizi de diğer bardağımızın deliğinden geçiriyoruz. Ve buna da bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde ipleri çekiyoruz ve bir uçtan bir uca bardaklarımızı uzatarak telefonumuzu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bardaklarımızı bitirdik. İplerimizi bağladık. Şimdi test zamanı. Bu aşamada kardeşim Furkan bana yardımcı olacak. Furkancığım, tutar mısın?
Dikkat etmemiz gereken tek nokta bu ipin fazlasıyla gergin olması. Şimdi test zamanı. Bakalım yaptığımız ipten bardaklarımız sesi gerçekten diğer bardağa aktarabilecek mi? Furkan konuş.
Merhaba, ben Furkan.
Ben sesi gayet alıyorum. Evet çocuklar, bardak ve ip yardımıyla telefon yapma etkinliğimizin sonuna geldik. Bunu evde deneyebilirsiniz ve benimle paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.